Arkadaşlar bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil dört artı bir full eşyalı bir villa tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz olduğunuz gibi burada peyzaj alanları var. Açık otopark bölümü. Şöyle geniş kullanışlı bir havuzumuz var. Burada da bir verandamız var. Barbekü alanımız. Burada çok güzel bir bahçe takımımız var. Orada da barbekü alanımız var. Burada e, yine bahçe takımı var. Ön tarafta, salonun ön tarafında güzel bir salıncağımız var. Havuzumuzu yeni boşalttılar. Artık yavaş yavaş tozdan vesaireden kirlenmeye başladı. Kışa dönüyor yavaş yavaş hava. Şöyle peyzaj alanlarımız oldukça geniş arkadaşlar. dört artı bir ayrı mutfak, akıllı ev konseptiyle yapılmış arkadaşlar. Full eşyalı bir yapı. Çok büyük peyzaj alanları var. Tam müstakil bir yapı olduğu için de gayet geniş arkadaşlar. İçeri girince göreceksiniz. Odalar çok büyük. Fiyatımızı hemen söyleyeyim. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Gördüğünüz gibi çok geniş kullanışlı peyzaj alanları var. Kat kaloriferli bir yapı arkadaşlar. Klimaları vesaire her şey takılı. Herhangi bir eksiğimiz yok. Gerçekten şık modern bir yapı. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kapımızı bir kapatalım. Burada çok güzel bir portmanto alanımız var. Cam vestiyerimiz, akıllı kontrol panelimiz, tavanlarda gergi tavan uygulaması var. Oldukça da geniş kullanışlı bir salonumuz var arkadaşlar. Salon mutfak ayrı. Televizyonuna varıncaya kadar bütün eşyalarımız hazır. Yemek masası var burada. Şık perdelerimiz gerçekten çok modern. Burada e, çok şık da bir avizemiz var. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Kullanılan malzeme işçiliği çok çok iyi arkadaşlar. Bütün odalarında klimamız mevcut arkadaşlar. Şöyle hemen e, mutfağımıza geçelim. Mutfak çok büyük, kullanışlı bir mutfak arkadaşlar. Beyaz tonlarla ahşap tonlar hakim. E, buraya da yine küçük bir yemek masası bırakılmış. Değiştirilebilir. Bütün beyaz eşyalarımız var. Buraya yine aynı şekilde lake dolap kapağı gelecek. O görüntüye aldanmayın. Gerçekten çok geniş bir mutfağımız var. Şimdi aşağıdaki yatak odamız da keza aynı şekilde çok büyük. Bir de burada bir banyomuz var. Hemen ilk önce bir banyomuzu gösterelim. Geniş, kullanışlı bir banyomuz var. Çamaşır makinesi, geniş bir duş alanı, burada tuvaleti. Gerçekten güzel. Yerlerin böyle seramik olması da hoş. Bu alt katta artık standart hale gelen yatak odalarımız. Gördüğünüz gibi burası çok geniş kullanışlı bir yatak odası. Şimdi bu taraftan da gösterecek Elif Hanım size. Dolabımız vesaire, şifonyerlerimiz, her şeyi hazır. Ee, ve çok da geniş bir kullanım alanı kalmış yine. Buradan bahçeye çıkışımız da var. Spot detaylar gerçekten güzel. Ee, orta katta yine üç tane yatak odamız mevcut. Şöyle sensörlü basamaklar var. Işıklar otomatik olarak yanıyor.
Şimdi burada hemen şu odamızla başlayalım. <laughs> Odalar çok güzel, keyifli döşenmiş arkadaşlar. Mobilyalar da çok güzel uyum içerisinde. Burası gördüğünüz gibi diğer bir yatak odamız. Şöyle balkonu da açayım. Şuradan da bir göstereyim balkonu Elif Hanım. Burada bir balkonumuz var. Ee, ayrıca odamız gördüğünüz gibi şık, geniş bir kullanışlı yatak odamız var. Burada bir adet de şöyle hemen ortak bir banyomuz var arkadaşlar. Burası da yine aşağıdaki banyonun simetri, Hilton lavabosu, e, her şeyi hazır, havalandırma, pencere bırakılmış. Şöyle hemen diğer bir yatak odamıza gösterelim. En son ana yatak odalarından birini daha göstereceğiz. Şöyle burası da gördüğünüz gibi gayet büyük, geniş kullanışlı diğer bir yatak odamız arkadaşlar. Burada da ebeveyn banyomuz var ayrıyetten. Çok keyifli döşenmiş yani eşyalar tasarlanmış. Şöyle burası ebeveyn banyomuz arkadaşlar. Burada da yine bir Hilton lavabosu ve geniş bir duş alanımız var. Ee, şimdi diğer bir yatak odamızı göstereceğiz. Oranın çok büyük bir balkonu var. Yani yatak odası da keza aynı şekilde çok çok büyük. Şöyle gördüğünüz gibi burası en büyük yatak odamız galiba bu. Burası da gayet büyük. İstersen şu köşeden de bir gösterebilirsiniz Elif Hanım. Yine güzel tasarlanmış bir perde uygulaması, e, duvar kağıdı uygulaması ve şöyle balkonumuza doğru çıkış yapalım. Geniş de bir balkonumuz var. Balkonda yine bir salıncak detayımız ve bir bahçe takımımız var. Gerçekten çok şık bir yapı. beş yüz metrekare arsa içerisinde olması, bunlar hepsi artı. Keyifli bir yapı arkadaşlar. İnşallah bu villa sizin olur. Burada huzur içerisinde yaşarsınız. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.